Malumunuz bugün 17 Ağustos 1999 depreminin yıl dönümü. Öncelikle şunu ifade etmek istiyorum. Depremi bir afet haline getiren şey aslında bizim kendi ellerimizle yaptığımız işlerdir. Dereleri dikkate almazsak, fay hatlarını dikkate almazsak, ovalarımızı, yerleşim alanlarımızı dikkate almazsak maalesef yaptığımız tüm işler kendi ellerimizle birlikte bir afete dönüşmekte. Depremler de bunun göstergelerinden bir tanesi. Bunun farkında olan yerel yöneticiler olarak biz de Büyükşehir Belediye'mizle birlikte Yıldırım ilçemizin birçok noktasında kentsel dönüşüm çalışmaları gerçekleştiriyoruz. Bizim gerçekleştirdiğimiz kentsel dönüşüm çalışmaları sadece bina dönüşüm çalışmaları değildir. Yaptığımız tüm kentsel dönüşüm çalışmaları birer şehir ıslahıdır. Bugün burada yapılan iş de aslında sadece binaların dönüşümü değil, bir bölgenin ıslahını içermektedir. Çünkü tüm yaptığımız imar uygulamalarında sosyal yaşam alanları kazanmayı, kazandırmayı hedefliyoruz ve bunu gerçekleştiriyoruz. İşte bizim bu bölgede yaptığımız imar planı ve uygulamalarıyla birlikte hem bu yeni caddenin kazanmasını sağladık. Aynı zamanda Haşim İşcan'dan Kestel Çimento Fabrikası'na kadar uzanacak önemli bir Ankara Caddesi'ne alternatif güzergahını da oluşturmuş oluyoruz. Tüm bu işleri yaparken birlik ve beraberliğimizden büyük bir destek alıyoruz. Hem milletvekillerimizin, hükümetimizin desteği hem de Büyükşehir Belediye'mizin bizlere verdiği destekle Yıldırım ilçemiz günden güne hamdolsun güzelleşiyor. Kentsel dönüşüm çalışmalarından yol ve ulaşım çalışmalarına, sosyo-kültürel alanların ilçemize kazandırılmasından yeşil alanların kazandırılmasına kadar her zaman ilçemizin, belediyemizin yanında olan, bizlerin yanında olan kıymetli Ali Nur Aktaş Başkanımıza teşekkür ediyorum. Bu binanın yapımında emeği geçen değerli büyükşehir çalışanlarımıza, inşaatta çalışan mimarından işçisine kadar tüm çalışma arkadaşlarımıza, müteahhit firmamıza huzurlarınızda teşekkür ediyor. Yiğitler Kentsel Dönüşüm Projemizin ilçemize ve Bursa'mıza hayırlı olmasını temenni ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Unutmayın, Yıldırım sizinle güzel.
Belki gençler, çocuklar bilmeyebilir ama gelin isterseniz şöyle bir 24 yıl öncesine geriye dönelim. 17 Ağustos 1999'a. Bir gece vaktiydi. Gecenin 3 civarıydı hatırlarsınız. İnegöl ilçesinde yaşıyordum ve büyük bir sarsıntıyla uyandık. Ama daha sonraki saatlerde öğrendik ki Gölcük merkezli olmak üzere Sakarya'da, Kocaeli'de, İstanbul'un bazı bölümlerinde çok ciddi yıkımlar olmuş ve maalesef ciddi canlar gitmiş.
Bursa'da sadece Mudanya'da bir oteldeki vefatlar haricinde herhangi bir vefat olmasa da bazı binaların hasar gördüğünü duyduk, beraber yaşadık. Açıkçası deprem o günden sonra dönem dönem kendisini hep hissettirdi. Bazen Elazığ'da, bazen Van'da, bazen İzmir'de ama en son 11 ilimizi kapsayan, yaklaşık 12-13 milyon nüfusu kapsayan Kahramanmaraş merkezli iki depremimiz 6 Şubat'ta deyim yerindeyse yüreklerimizi burktu. Allah'a hamdolsun devletimiz güçlü, devlet başkanımız güçlü. 52 bin kaybı geriye getirmemiz mümkün değil ama bütün devlet deyim yerindeyse seferber oldu ve hayat normale döndürülmeye çalışılıyor. Bizatihi kendim de bölgede 25-26 gün aralıksız bulundum. Bursa Belediyesi olarak sadece 1500 personelimizin orada olduğu, 560 civarında iş makinesi ve ekipmanımızın orada olduğu dönem oldu. Yeter ki kardeşlerimizin derdine bir nebze merhem olabilir miyiz diye. Milletvekillerimiz bölgedeydi. Ayrı ayrı hepsine sorumluluk alanları verildi ve oralarda o yaraları sarmak adına Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde deyim yerindeyse bir seferberlik başlatıldı. Hatırlayın, geçen sene 17 Ağustos 2022'de burada bir temel atma töreni yapmıştık. Az önce arkadaşlar VTR'yi de getirdiler. Bir yıl içerisinde inşallah buraya çıkacağız dedik. Bu bir iddiadır, bu bir kararlılıktır. Nihayetinde gecikebilir, Allah göstermesin. 20 gün gecikir, bir ay gecikir, 2 ay gecikir. Kooperatifler kuruluyor, yıllarca bitmiyor. Ama şükürler olsun gerek müteahhitimiz, gerek Burkent, gerekse ekip arkadaşlarım beni mahcup etmediler. Ve bugün işin tören kısmında da biz milletvekillerimizle birlikte buraya geldik. Ben emeği geçen bu arkadaşlarıma sizden bir alkış istiyorum mümkünse. Size çok samimi bir şey söyleyeceğim. Siz Türkiye'de kentsel dönüşüm konuşan bir tane Cumhuriyet Halk Partili belediye göremezsiniz. Bak ben bunu her gittiğim ortamda söylüyorum. Onların böyle bir derdi yok. Çünkü bilirler ki kentsel dönüşüm sıkıntılı bir alan. Onlar 1989'dan sonra ilçe olmuş. O zamana kadar biliyorsunuz İhsaniye falan birkaç tane köy vardı. Ben Uludağ Üniversitesi mezunuyum. Görükle'ye gittim geldim 4 sene boyunca. 2093 mezunuyum. 89'da giriş yaptım. Zaten yeni bir ilçe. Bir dönüşüme ihtiyacı yok. Ama ben biliyorum ki Yıldırım'daki hemşehrilerimiz vakti zamanında memleketlerinden işi için, aşı için, evlatlarının geleceği için, belki kan davası için veya başka bir şey için geldiler buralara ve başlarını sokacak bir yuva kurmanın derdiyle hesabıyla yıllarca çalıştılar. Şöyle mi oldu, kaçak mı oldu, göçek mi oldu? Vallahi biz bunları konuşacak değiliz. Biz işi düzeltmenin, biz işi yaşanabilir hale getirmenin derdi ve hesabı içerisindeyiz. Bakın konuşmada VTR'de yine söylendi. Biz hem dönüşüm yapıyoruz hem de yeni yollar açıyoruz. Birileri de kapı kapı gezip değirmen önünde, Karapınar'da, araba yatağında, Ulus'ta insanların aklını çelmeye çalışıyor. Onların kafası gerçekten kentsel dönüşüme çalışmaz. Çalışmadığı gibi de böyle bir riskli konuyu konuşmak istemezler. Vatandaşın karşısına bu şekilde çıkmak doğru değil. Vallahi buradan 1 lira para kazanmadık. Biz belediyeyiz, böyle bir kazanma derdimiz falan da yok. Bir şirketimiz var bununla alakalı. Burkent bu şehirde benden önceki başkanlarımız döneminde kurulmuş bir şirket. Ve Burkent harfiyat döküm sahalarını işleten bir kuruluş. Göreve geldiğimde yaklaşık 8-10 tane çalışan olan bir kuruluştu. Yılda da 12 milyon ciro yapan bir kuruluştu. Şimdi artık bir milyarlık şirket haline dönüştü. Sadece 25-30 tane mühendis arkadaş çalıştırıyoruz. Devam eden az önce yine televizyonda gördünüz kentsel dönüşümlerimiz var. İşte birilerinin el atmaktan imtina ettiği, çekindiği, çünkü vatandaşla kötü olamam dediği ve ama bizi eleştirmekse de fütursuzca eleştirdiği bu konuya Allah'a hamdolsun kararlı bir şekilde milletvekillerimizden, Cumhurbaşkanımızdan, ekip arkadaşlarımızdan ve her şeyden öte sizlerden aldığımız güçle tek tek üzerine gidiyoruz. Hanlar bölgesinde zaten o tarihi açığa çıkarmak için büyük bir kararlılıkla yolumuza devam ediyoruz. Bursa'nın menfaatleri, Bursa'nın güzelliği, işte şu buralarda koşturan yavrularımızın geleceği bizim için o kadar önemli ki. Bizim onları daha kaliteli, sağlam evlerde yaşatmak, daha kaliteli okullarda okutmak, vatanına, milletine, dinine, diyanetine, bayrağına bağlı insanlar haline getirmek için yapmamız gereken işler var. Birileri seçim zamanı burada kapı kapı gezdi. Her yeri dedi Nilüfer gibi yapacağız dedi, değil mi? Kıymetli kardeşlerim, Nilüfer başka bir yer, Yıldırım başka bir yer. Nilüfer 1989'dan sonra belediye olmuş, boş araziler planlanmış bir yer ki ciddi sıkıntılar var. Ona rağmen hala düzeltmeye çalışıyoruz. Ana arterlerinde, altyapısında, bütün yeşil alanlarında Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin gayretleriyle geçmiş belediye başkanlarımız hakeza bizim dönemimizde. Ama Yıldırım'da bu durum böyle değil. Çok eski bir planlama ve dediğim gibi kaçak yapılarla büyümüş bir yer. Kimseyi eleştirmiyorum. Kimseye bu manada niçin, nasıl oldu demiyorum. Yanlış anlamayın, size siyaseten iyi gözükmek adına da bunları söylemiyorum. Ama benim bu gerçekleri, bu hakikatleri konuşmam lazım. 2-3 yıl sonra var ya, ne yiğitler olacak, ne Karapınarlar ortaya çıkacak. Millet dedim bu değişimi ve dönüşümü şimdiden dedim bunun ışığını görüyorum. 135 milyon maliyetle bütün yatırımların durduğu bir ortamda çok kıymetli milletvekillerimizin katılımıyla Balıklıdere Köprüsü'nü açtık. Kıymetli kardeşlerim, bu şehrin talihi midir bu ya?
Kestel'den gireceğiz. Ta ki Görükle'ye kadar tek hat üzerinde gidip geleceğiz. Şimdi alternatif aynı kalitede bir güzergah oluşturmaya çalışıyoruz. Bir taraftan Ankara Caddesi'nin asfaltlama çalışmalarını yaparken yıllardır kullanılıyor, el atılmadı. Onları yenilemeye çalışırken bir taraftan da bunları kararlı bir şekilde hayata geçirmeye çalışıyoruz. Evet, bugün burada 104 tane konut, 16 tane daireden ibaret gibi gözükebilir. Ama artık şu bir vaka, Bursa Büyükşehir Belediyesi Burkent marifetiyle, Yıldırım Belediyesi kendi kentsel dönüşüm imkanlarıyla Yıldırım'da tabirimi mazur görün, çatır çatır dönüşüm yapıyor kardeşim. Ve bunları yaparken de sizlerle birlik beraberlik içerisinde, sizleri mağdur etmeden verdiğimiz sözleri yerine getirerek yapmaya çalışıyoruz. Birileri gibi dediğim gibi buralarda kahve kahve, ev ev gezip, kapı kapı gezip, efendime söyleyeyim sizin binanızı yıkacaklar dezenformasyonuyla, algısıyla birilerinin kafasını karıştırmıyoruz. CHP Genel Başkanı'nı getirdiler ya değirmen önüne Karapınar'a. Yanlış anlamayın, deprem bölgesinde 25-26 gün aralıksız bulunmuş bir kardeşiniz olarak söylüyorum. Vallahi o kaçak göçek binaların, o kalitesiz binaların, tabirimi mazur görün ama böyle nasıl ziyan zebil olduğunu, nasıl efendime söyleyeyim un ufak olduğunu bizatihi gözleriyle görmüş bir kardeşinizim. Duygulandığım, gözlerimin dolduğu, ağladığım zamanlar oldu ya. Ya böyle bir hata yapılır mı? Bakın şu anki Çevre Şehircilik Bakanımız anlatıyor. Biliyorsunuz iki dönem önce yine o bakandı. Bir yıl yapmıştı. Hatay'da diyor bir mahalle. Gittik, her şey anlaşıldı bir gün önceden. Sağ olsun işi yapmak değil yıkmak olan bu zihniyet var ya, bu CHP zihniyeti. Gitmişler bütün mahalleyi örgütlemişler. Burada demişler rant var. Kesinlikle yapmayın. İki mahalledeki diyor dönüşümü engellediler ve ertesi gün gittik. Vatandaş diyor isyanla olmaz, istemiyoruz. 40 yıllık binama karşılık iki tane daire istiyorum diyor. Bir dairemi iki daire istiyorum. Acayip acayip teklifler ve yapmadık. Değerli kardeşlerim, Hatay'da sadece o iki mahalledeki vefat sayısı 4200. 4200 o iki mahalledeki vefat sayısı. Sağlam bina kalmamış ayakta. Rabbim inşallah evlatlarınızla, sevdiklerinizle, ailelerinizle birlikte hayırlı günlerde kazasız belasız mutlu ve huzurlu bir şekilde oturmayı nasip etsin. Bugün anahtar teslimini yapacağımız bu yapıların ben hak sahiplerine hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Yiğitlerimize, Esenevlerimize, civar mahallelerimize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Rabbim inşallah diğer kentsel dönüşümde de kararlılıkla birlik beraberlik içerisinde sizlerle birlikte yapmayı bizlere nasip etsin diyorum.
Saniye Güneş hanımefendi. Ve devam ediyoruz efendim. Esen ailesi adına kıymetli Sultan Çimen hanımefendi başkanımıza Kurtuluş Uzuntaş plaketini alacaklar. Eşlik etmek üzere çok değerli vekilimiz Sayın Ayhan Salman Beyefendi'yi huzurlarınıza. Emel Erdoğan hanımefendi plaketlerini alacaklar. Efendim Semerci ailesiyle devam ediyoruz. Mümin Semerci plaketlerini alacaklar efendim. Mevlüt Uzuntaş'ı. Uzuntaş ailesi. Yiğitler Kentsel Dönüşüm Konutları.